yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi dört Pazar, Cevdet Erdöl, Akşam Gazetesi. Ülkemizin denetimsizlik çıkmazı. Pek çok makalemde paylaştığım dördüncü Murat'ın tütünle mücadele kapsamında yayınladığı ve günümüze de ışık tutan bir fermanını tekrar paylaşmak istiyorum. dördüncü Murat, devlet yetkililerine gönderdiği fermanda, daha önce defalarca gönderdiğim emirlerle halkın çalışmasını engelleyen, kazançlarını yok eden ve çeşitli yangınlara ve fenalıklara sebep olan tütünün zararlarının ortadan kaldırılması devletin önemli işlerindendir. Bu sebeple tütün ziraatı ve satışı yasaklanmıştır. Bu yasak emrime rağmen kadıların kayıtsızlığı ve işi önemsememeleri, gönderilen memurların ihmal ve açgözlükleri sebebiyle tütün ziraatının ve satışının yapıldığını duydum ifadeleri yer alıyor. dördüncü Murat'ın tütünle mücadele fermanı geçmişten günümüze uzanan bir ışık huzmesi gibi bugünümüzün denetim sorunlarının gölgesinde güncelliğini koruyor sevgili okurlarım. Bu ferman sadece tütünle sınırlı değil, aynı zamanda adalet ve denetim eksikliklerinin köklerine de işaret ediyor. Günümüzde hala aynı sorunlarla boğuşuyor olmamız geçmişten ne kadar ders alabildiğimizin bir göstergesi. Aradan geçen yaklaşık altı koca yüzyıla rağmen sistemdeki sorun devam etmektedir. Özetle o zaman adalet ve emniyette olan denetimle ilgili sıkıntıyı biz bu zamanda hala yaşamaktayız. Sigara özelinden gidecek olursak, iki bin iki yılında başlayan, iki bin sekiz yılına kadar hazırlıkları süren ve dumansız hava sahası yasası olarak literatüre geçen beş bin yedi yüz yirmi yedi sayılı tütün ürünlerinin zararlarının önlenmesi ve kontrolü hakkında kanun bildiğiniz üzere tümüyle iki bin dokuz yılında yürürlüğe girmişti. Alkol ve Tütün Dairesi Başkanlığı ve Tekel verilerine göre iki bin sekiz yılında yüzde otuz bir virgül iki olan tütün kullanım oranı, yasanın uygulamaya girmesinden sonra iki bin on iki yılında radikal bir şekilde yüzde yirmi yedi virgül bire düşmüştü. Aynı şekilde yasanın uygulamaya girmesinden bir yıl sonra yapılan bir araştırmada acillere gelen başvuruların yüzde yirmi üç, alerjik nezle hastalığı oranlarının yüzde altmış iki, bronşit hastalığının yüzde kırk, K O A alevlenmelerinin yüzde yirmi bir, kalp krizi sebebiyle hastaneye başvuran hasta sayılarının yüzde on beş ve kalp damar hastalıkları sıklık oranlarının da yüzde on bir seviyesinde azalma gösterdiği bilimsel olarak kayıtlara geçmiştir. Sigara kullanımı kaynaklı akciğer kanseri oranlarında da ciddi manada düşüşün başladığı tespit edilmiş, sigara kaynaklı hastalıkların tedavisinde harcanan milyarlar da bu vesileyle devletimizin kasasında kalmıştır. Şüphesiz bu tablo ekonomiden sağlığa kadar birçok alanda yüzümüzü güldürmüştür. Ülke olarak o dönem Dünya Sağlık Örgütü başta olmak üzere bütün uluslararası ve ulusal kuruluşların takdirine de bu vesileyle mazhar olduğumuzu ayrıca hatırlatmak isterim. Tütünle mücadeleyi kazandık diye sevinirken ne olduysa iki bin on ikiden sonra oldu sevgili okurlarım. Ne yazık ki tütün tröstlerinin yeni argümanlarıyla mücadelede yetersiz kalınması ve yasayı uygulayıcıların tıpkı dördüncü Murat'ın fermanında buyurduğu üzere kayıtsızlığı nedeniyle iki bin sekiz öncesinin duman altı günlerine döndük. O E C D verilerine göre geldiğimiz nokta yüzde otuz iki virgül bir oranıyla sigara içme sıklığı en yüksek olan ülkeler arasında en üst sıralara yerleşmemiz oldu ne yazık ki. Bu durum elbette sadece sigarayla sınırlı değil.
Ülkemizde maalesef hayatın her alanında bir denetimsiz serbestlik söz konusu. Marketler, restoranlar, manav kasap hepsi adeta halkı hayatından bezdirircesine denetimsiz zam yapar. Birileri denetleyeceğiz diye eser gürler ama sonuç bağırdıklarıyla ve halkın sırtına binmeye devam eden ekonomik yükle kalır. Birileri yurt dışında araç kullanırken yollara çöp atmaz, attığında cezasını çekeceğini bilir. Türkiye'de kontrol edilmediğini bilir, kuralları umursamaz. Tırlar yurt dışında en sağ şeridi terk edemez ancak ülkemize gelince üç şeridi yan yana kapatmaya cesaret ederler. Ceza almayacaklarından emindirler. Caddeleri işgal eden esnaf yayalara yürüyecek yer bırakmaz. Kuralları takmamayı marifet sayar. Hele motorlu kuryelerin sorumsuzluğu has safhaya varmış durumda. Adeta milleti canından bezdirmişler. Kanunlarımız Batı ülkelerinden daha kuvvetli. Ancak uygulama, daha doğrusu denetim sistemi yeterince çalışmıyor maalesef. Birileri gerçekten suç işleyenleri cezalandırmak için çalışır, çırpınır, yargıya teslim eder, yargımız ödüllendirircesine tekrar sokağa salar. Sorarsanız kanunlar böyle. Hakim duruşmada sigara içmenin suç olduğunu bilmez mi? Sağlık çalışanları hastaneleri, emniyet mensupları, adalet sağlamakla görevliler görev mekanlarını eski kahve düzenine nasıl çevirebilirler? Denetleme olmazsa, yeterli olmazsa diyelim sonuç böyle olur. Binlerce örnek var kıymetli okurlarım, hangi birini sayayım? Sonuçta yaşanan denetimsizliğin siyasi sonuçlarının olduğu derinlemesine incelenmesi gereken bir durumdur. Bu durum adaletin ve denetim mekanizmalarının çalışmadığında sonuçların neler olabileceğine işaret etmektedir. Halkımız ekonomik, sağlık ve güvenlik gibi temel haklarının ihlal edilmesi durumunda doğal olarak tepkilerini yetkililere yöneltmektedir. Ancak sorunların kaynağına inilmeden sadece yüzeydeki sonuçlara odaklanmak gerçek çözümlerin bulunmasını engellemektedir. Bu nedenle yaşanan denetimsizlik ve ona bağlı sorunların siyasi sonuçlara yansıması, adalet ve denetim mekanizmalarının güçlendirilmesi için bir çağrı niteliğindedir. Toplumun talepleri ve sorunları ciddiye alınmalı, sorumlulukların yerine getirilmesi için gerekli adımlar mutlaka atılmalıdır. Bu toplumun bir uyarısı olarak bilinmeli ve ileriye doğru atılacak adımlar bu çerçevede atılmalıdır. Selametle kalın.